Döngü nedir? Belli bir şart sağlandığı sürece veya bir şart sağlanana kadar belirli işlemlerin defalarca yapılmasını sağlayan algoritmalardır. Örneğin 1'den 5'e kadar olan sayıların toplamını bulacaksanız burada 5 defa toplama işleminin tekrar edilmesi gerekmektedir. Bu işlem için de, yani bir işlemin 5 defa yapılması için de döngüler kullanılmaktadır. Yandaki akış diyagramda görüldüğü gibi ilk adımda ilk değişkenine 0 değeri atanır. Şöyle programımız başladı. X değişkenine 0, toplam değişkenine de 0 değeri atandı. Daha sonra x değişkeni 1 artırılıp tekrar x değişkeninde saklanıyor. Yani x değişkeni 0 iken 1 olmuş oluyor. Bir sonraki aşamada baklavada, yani sorgu içerisinde, sorgu sembolünde x değişkeninin 5 ya da daha küçük olup olmadığı kontrol ediliyor. Eğer x 5'ten küçük ya da 5'e eşitse x değişkeni bir önceki toplam değeriyle toplanıp sonuç gene toplam değişkeninde saklanılıyor ve program tekrar şu noktaya gidip x değişkenini 1 artırıyor. Bakın burada x 5 olana kadar x sıfırdan başlıyor. X değeri 5 olana kadar bir döngü oluşturuluyor. Eğer x 5'ten büyükse top, yani şurada bulunan işlem sonucu ekrana yazdırılıyor ve programımız bitiyor. Döngüler şurada da gördüğünüz gibi bir işlemin belli bir sayıda yapılmasını ya da bir işlemin belli bir şart sağlandığı sürece ya da sağlanana kadar yapılmasını sağlar.